Bırakın insanların beğenisine bir hayat yaşamayı, bırakın insanların alkışına, teveccühüne bir hayat yaşamayı da Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayalım. Allah'ın övgüsüne, Allah'ın rızasına bir hayat yaşayalım. Tüm dünya beni sevmiş, tüm dünya beni alkışlamış, tüm dünya önümde secdelere kapanmış, tüm dünya beni takdir etmiş, Rabbim sevmiyorsa ne yazar? Tüm dünya bana düşman kesilmiş, tüm dünya benim üstüme gelmiş, tüm dünya beni yuhalamış, Rabbim beni seviyorsa dünyamı, ahiretimi de kazanmış olurum inşallah. Çünkü cennet, cehennem insanların değil ki, Allah'ındır. Sonunda ben insanların değer yargısına gitmeyeceğim. Sonunda beni insanlar yargılamayacak. Beni Rabbim yargılayacak. Öyleyse aman ha, Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayalım. Allah'ın rızasına bir hayat yaşayalım.